Pekala.
Yüzbaşı.
Dünyayı ele geçirmek için bir insan yavrusuna ihtiyacımız var. Senin görevin bana bir bebek getirmek. Mutlaka yapmalısın.
Akü tamamen şarj oldu. Sistem etkinleştiriliyor.
Aa, anne şuna bak.
Aa, merhaba sevimli küçük şey. Ne kadar şirin.
Tanımlanamayan bir tür. Veri tabanında kaydı yok.
Anne, bakın ne diyeceğim. Sanırım bu yolunu kaybetti.
Olabilir.
Onu evimize alabilir miyiz?
Bilemiyorum Joey. Aa, saat ne kadar ilerlemiş. Yola koyulsam iyi olur.
Ah, peki anne.
Oh.
Vay.
Ah, teşekkür ederim. Ne kadar hoş. Peki, o zaman bir süre burada kalabilirsin.
Evet.
Sence ne olabilir bu? Bir tür kurbağa falan mı?
Dikkat! Daniel'ın beslenme saati.
Hı? Burada neler oluyor? Arpo! Arabamın üstünden iner misin hemen? Ev işlerini bu küçük sürüngen çocuğa mı yükledin? O bizim misafirimiz.
Arpo, bunun anlamı ne? Arpo, ne yaptığını sanıyorsun? Hadi ama. O benim avizem. Yerine as. Arpo, hemen şimdi. Ne oldu bugün sana böyle?
Arpo, gel buraya. Arpo!
Arpo, derhal buna son ver. Başın büyük dertte robot dadı. Tüm çimleri biçerek işe başlayabilirsin. Daniel?
Arpo! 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 Daniel! Yardım et! Ayaklı salyangoz Daniel'ı kaçırıyor. 1, 2, 3!
Daniel!
Meleğim!
Daniel!
Arpo, iyisin değil mi? Aferin sana. Daniel'ı şeyden kurtardın. O salyangoz tipli şeyden.